Merhabalar arkadaşlar, ben Hasan Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda ne diyelim, Milletler Cemiyeti'ne götürülen konular. Atatürk döneminde karşımıza çıkan olaylar. Hemen şöyle baktığımızda ben özetimize Milletler Cemiyeti'ne götürülen konuları buraya çıkardım. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu konu özellikle KPSS konusunda çok ciddi önem arz ediyor. AYT'ci arkadaşlarım, üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarına çok ciddi şekilde işine yarayacaktır. Şimdi Milletler Cemiyeti'ne götürülen konular dediğimizde hemen karşımıza 5 tane konu çıkıyor. Ki şu 5 konunun adı bile otomatik olarak bir KPSS sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Hemen biz bir KPSS sorusuyla başlayalım. Soru zaten direkt buradan geliyor. Hazırlanan arkadaşlar da soru çözerken fark etmişlerdir. 2012 KPSS'de hemen bir soru geldi. Soruda işte aşağıdaki olaylardan hangisi Milletler Cemiyeti'ne götürülmemiştir diye sordu. Şıklar arasında Musul sorunu vardı ki götürülmüştür. Bunun yanında şıklar arasında Boğazlar sorunu vardı. O da götürülmüş konulardan bir tanesi. Bozkurt Lotus vardı şıklar arasında. O da götürülmüş konulardan bir tanesiydi. Bir diğer soruda verdiği şık, şöyle ben şu tarafa yazayım. Etabli sorunu idi. Dikkat arkadaşım. Bazen sorularda etabli meselesi der, bazen nüfus mübadelesi der. Nüfus mübadelesi sorunu der. İkisi aynı şeydir. Dolayısıyla şıklar arasında 4 tanesini verdi. Sorunun cevabı da yabancı okullar sorunuydu. Google'a da şöyle bir göz attım. En çok aranan konulardan bir tanesi yabancı okullar sorunu ne diyelim, Milletler Cemiyeti'ne götürülmüş müdür? Hayır arkadaşım, yabancı okullar sorunu Milletler Cemiyeti'ne götürülmemiştir. Borçlar meselesi Milletler Cemiyeti'ne götürülmemiştir. Milletler Cemiyeti'ne götürülen konular bunlardır. Ha bu arada Musul sorunu, nüfus mübadelesi, Bozkurt Lotus olayı, Boğazlar sorunu, Hatay sorunu tamam. Yalnız burada bazen Hatay sorunu yerine sancak sorunu dendiği de olur. Sancak. Aynı kapıya çıkar arkadaşım. Sancak sorunu, Hatay sorunu, etabli sorunu, nüfus mübadelesi. Tabi bu arada Musul sorunu yerine Türkiye-Irak sınırı da diyebilir. Ne yapacaktır? Bizim için aynı kapıya çıkacaktır. Şimdi biz şöyle yapalım. Önce bir işin özet kısmına bakalım. Özet kısmına baktıktan sonra tek tek bu konulardan böyle ufak ufak ayrıntılar verelim. En sonunda da sizlere bir kodlama verelim. Kodlama. Yani Milletler Cemiyeti'ne götürülen konuları kodlama şeklinde vermeye çalışalım. Yalnız bu arada bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Açıklama kısmında burayla ilgili bütün anlatımlarla ilgili, enteresan bir cümle oldu. Bu konularla ilgili bütün anlatımların olduğu tarihportalı.net'ten linkler vereceğim size. Arzu ederseniz o linklerden de ayrıntılı bilgi sahibi olabilirsiniz. Bir daha söylüyorum. Önce bir özet geçelim. Son ayrıntıya girelim. En sonunda bir kodlama verelim. Arkadaşım ben bu sayfayı gördüm diyorsan bana, sen videoyu ileri sar, sonraki aşamalarda bir kodlamaya bakarsın. Biz şimdi bunlardan hemen Musul sorunuyla başlayalım. Şimdi Musul sorunu kiminle yaşadık? İngiltere ile.
Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Nasıl çözüldü? Türkiye aleyhine çözüldü. Milletler Cemiyeti'ne götürülüp de Türkiye aleyhine çözülen tek sorun Musul sorunudur. Çok güzel soru olur. Tekrar ediyorum. Milletler Cemiyeti'ne götürülüp de Türkiye aleyhine çözülen tek sorun Musul sorunudur. Nüfus mübadelesi Yunanistan'la yaşadık veya etabli sorunu Yunanistan'la yaşadık 1930'lu yıllarda. Milletler Cemiyeti'ne götürülen konulardan bir tanesi. Yalnız Milletler Cemiyeti bu sorunu çözemedi. Bak, Musul sorunu Türkiye aleyhine çözüldü. Nüfus mübadelesi Milletler Cemiyeti tarafından çözülemedi. Bozkurt-Lotus olayı Fransa ile yaşadığımız, işte Ege Denizi'nde Midilli açıklarında yaşanan bir meseleden kaynaklanan bir durum. Türkiye lehine çözülen konulardan. Boğazlar sorunu Türkiye lehine çözüldü. Hatay sorunu Türkiye lehine çözüldü. O zaman Milletler Cemiyeti'ne götürülen konulardan Hatay sorunu, Boğazlar sorunu, Bozkurt-Lotus olayı bizim lehimize çözüldü. Ne diyelim, Musul sorunu bizim aleyhimize çözüldü. Nüfus mübadele sorusu ise çözülemedi. Ne yapmak gerekiyor? Bu şekilde hatırlamakta fayda var arkadaşım. Biz şimdi hemen Musul sorunu ile ilgili birkaç ayrıntı vererek veya ana başlıkları hatırlatalım sadece. Ayrıntı derken böyle konuyu baştan sona anlatma şansımız yok. Ben şöyle hemen boş bir kağıt çıkardım. Seri şekilde yazmaya çalışacağım. Bu sebeple arkadaşım yazım burada kötü olabilir. Tabi bu kadar kötü olmasa iyi olur herhalde, değil mi? Musul sorunu dediğimizde hemen şimdi Musul sorunu ile ilgili ilk hatırlamamız gereken şey Milletler Cemiyeti'ne götürülen ilk sorunumuzdur. Hemen şöyle şuraya yazdım. MC'ye götürülen ilk konu. Hani ne yaptı? 5 şıkkı verdi. Hangisi en önce MC'ye götürülmüştür dedi. Musul sorunu en önce Milletler Cemiyeti'ne götürülmüştür. Bu arada hemen şöyle bir daha gösterdim. Musul sorunu Mustafa Kemal döneminde. Dikkat! Nüfus mübadelesi Mustafa Kemal dönemi. Bozkurt Lotus Mustafa Kemal dönemi. Boğazlar sorunu Mustafa Kemal dönemi. Musul sorunu Mustafa Kemal dönemi. Ama pardon, Hatay sorunu. Ama Hatay sorunun tabii hepimiz biliyoruz gerçek manada çözümü Mustafa Kemal dönemi değil. Peki Musul sorunu dediğimizde biz bu sorunu kiminle yaşadık arkadaşım? İngiltere ile. İngiltere ne yapmıştı? Musul'u işgal etmişti. 15 Kasım 1918'de işgal etmişti. Hemen şöyle bir kere daha hatırlatayım. 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalanmıştı. Mondros Mütarekesi'nden sonra yapılan ne diyelim hukuksuz bir işgaldi. Ve Mondros'tan sonra işgal edildiği için Musul aslında misak-ı milli sınırları içerisindeydi. Musul misak-ı milli sınırları içerisindedir. Neden? Mondros'tan sonra işgal edildiği için. Hatta hatırlarsan arkadaşım, misak-ı milli maddeleri içerisinde gerekirse Musul'da referandum veya plebisit yapılabilir diye bir maddede vardı. Ve sonrasında bu Musul sorunu milli mücadele bittikten sonra ne yapıldı? Lozan'da görüşüldü. Lozan'da görüşüldü. Yalnız Lozan'da yapılan görüşmeler bir türlü bağlanamadı. İki taraf da kendilerine yönelik isteklerde bulundular. İşte İngiltere Musul, Kerkük kendisine kalsın istiyor. Çünkü orada petroller var. Türkiye Cumhuriyeti orada hak iddia ediyor çünkü misak-ı milli sınırlar içerisinde. Ve Lozan görüşmelerinde bu Musul meselesi tıkadı.
Bunun üzerine de ne dendi? Lozan'da konu bağlanamayınca, ki sen de biliyorsun Lozan'da çözülemeyen tek sorundur Musul meselesi. Lozan'da şöyle bir karar alındı. Dendi ki 9 ay içerisinde iki taraf çözsün. 9 ay içerisinde çözülsün. Ve mesele çözülemezse çözülsün, çözülsün. <laughs> Yazamadım. Mesele çözülemezse MC'ye götürülsün. MC'ye götürülsün. Yalnız burada özellikle altını çizmek istiyorum. Bizim MC'ye, Milletler Cemiyeti'ne katılım tarihimiz de 1932. Lozan dönemlerinde falan biz Milletler Cemiyeti'ne üye değiliz. Bu da bizim açımızdan bir sıkıntı. Şimdi Lozan'dan sonra bu sefer ne oldu? İngiltere ile Türkiye Cumhuriyeti arasında görüşmeler başladı. Görüşmelerin yapıldığı yer Haliç Konferansı arkadaşım. Haliç Konferansı. O halde Haliç Konferansı'nda ne görüşüldü? Veya Türkiye-Irak sınırının belirlenmeye çalışıldığı konferans Haliç Konferansı arkadaşım. Ve bu Haliç Konferansı ne yapıldı? Çok ciddi görüşmeler yapıldı ki tarih 19 Mayıs 1924. Ve Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi temsil eden kişi o dönemin meclis başkanı olan Ali Fethi Bey. Ali Fethi Bey. Ve Haliç Konferansı esnasında hiçbir karar çıkmadı. Çünkü Haliç Konferansı esnasında İngiltere bırak Musul'u vermeyi, Hakkari'nin de kendisine ait olduğunu iddia etti ve ne yaptı? Orada işi açmaza, işi çıkmaza götürdü. Ve buradaki temel derdi aslında neydi? Meselenin Lozan'da kararlaştırıldığı gibi Milletler Cemiyeti'ne götürülmesiydi. Ve İngiltere bu konuda başarılı oldu. Ve sonunda bu problem, Musul sorunu MC'ye götürüldü. Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Şimdi Milletler Cemiyeti'ne götürüldüğü tarih yine 6 Ağustos 1924 arkadaşım. Yalnız burada enteresandır, 6 Ağustos 1924'te konu MC'ye gitti. Bir gün sonra Nasturi ayaklanması çıktı. Yani İngiltere ne yaptı? Yavaş yavaş kendisine işi yontmak için çalışmaları devam ediyor. Bir daha söyleyeyim, MC'ye götürüldü ama biz MC'ye üye değiliz. Yani biz Milletler Cemiyeti'ne üye değiliz. Ve burada yapılan görüşmeler esnasında Türkiye Cumhuriyeti'ni Tevfik Rüştü Aras temsil etti. Tevfik Rüştü Aras. Hep ayrıntı arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Haliç Konferansı'nda Ali Fethi Okyar. Milletler Cemiyeti'ndeki görüşmelere de biz üye olmadığımız için bizi temsilci olarak kim temsil ediyor? Tevfik Rüştü Aras temsil ediyor. Ve Milletler Cemiyeti her iki tarafı da bir şekilde razı edemiyor. Ve her iki tarafı razı edemediği dönemde işte işler kızışıyor ve iki taraf savaş aşamasına geliyor. Hatta İngiltere bu esnada bize ultimatom da veriyor. Ve sonrasında Milletler Cemiyeti tarafından iki devletin savaşa girmemesi için bir Brüksel sınırı çiziliyor. Brüksel sınırı bazı kaynaklarda Brüksel hattı olarak geçer. İki tarafı ne yapmaya çalışıyorlar? Buna razı etmeye çalışıyorlar. İşte tam bu esnada bu sefer bizim Güneydoğu Anadolu bölgesinde İngiltere'nin parmağı olan bir Şeyh Said ayaklanması çıkıyor. Şeyh Said ayaklanması. Neydir? Zaten milli mücadeleden çıkmış ordunun gücü sınırlı bu dönemlerde. Şeyh Said isyanı bizi daha da güçten düşürüyor. Ve Milletler Cemiyeti'nin bir toplantısında bir raporla beraber MC, Milletler Cemiyeti Irak'ı 25 yıllığına İngiltere mandasına veriyor. Ve böylece Milletler Cemiyeti Musul sorunu bizim aleyhimize çözüyor. Ve biz elimizde bir şey olmayınca zaten bir taraftan Şeyh Said isyanıyla uğraşıyoruz. MC'nin de bu yönde bir kararı var. Ve sonunda İngiltere ile masaya oturup 5 Haziran 1926 tarihinde Ankara Antlaşması'nı yapıyoruz. Ve Ankara Antlaşması'yla biz ne yapıyoruz? Misak-ı Milli'den taviz vermiş oluyoruz. Ve Musul ve Kerkük elimizden çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben burada Ankara Antlaşması'nın maddeleriyle ilgili bir şey söylemeyeceğim. Sen merak ediyorsan arkadaşım açıklama kısmına ben Ankara Antlaşması ile ilgili bir link veririm. Oradan bakarsın. Peki biz hemen devam edelim. Bir sonraki MC'ye giden konumuz, Milletler Cemiyeti'ne giden konumuz nüfus mübadelesi. Hemen şöyle basitçe nüfus mübadelesi dedim. Onunla ilgili birkaç ayrıntı verelim. Mübadelesi. Bu arada yazı yazmayı da unutmuşuz. Harfler bir türlü yerini bulamıyor. Şimdi nüfus mübadelesi dediğimiz mesele aslında Lozan'a dayanıyor. Değil mi hatırladığınız üzere? Lozan Barış Antlaşması'nda şöyle bir hüküm vardı. Yunanistan'da bulunan bütün Türkler, Batı Trakya'dakiler hariç, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan bütün Rumlar, İstanbul ve Gökçeada, Bozcaada'dakiler hariç. Ne yapılacaktı? Karşılıklı olarak yer değiştirilecekti. Madde gayet netti. Ama 1930'lu yıllara gelindiğinde nüfus mübadelesi başladığı dönemlerde, 1930'lar demeyeyim, 1920'li yıllar, abartmayalım. 1920'li yıllara gelindiğinde ne hikmetse Yunanistan İstanbul'da olduğundan daha fazla insan bırakmaya çalıştı. Daha fazla Rum bırakmaya çalıştı. Neden? Çünkü bir Megola iddiaları var. Bir gün İstanbul'a geri dönersek edebiyatı yapıyorlar. İşte bunu yapmaya kalktıklarında bu sefer ortaya bir etabli problemi çıktı. Etabli Fransızca bir kelime. Fransızca bir kelime. Yerleşik demek. Türkiye Cumhuriyeti dedi ki 30 Ekim 1918'den önce İstanbul'da olmayanlar dedi gidecek dedi. Yunanistan'da ne yapmıyor? Ne yapmaya çalışıyor? 30 Ekim 1918'den sonra gelenleri de orada tutmaya çalışıyor. Bu sefer ne oldu? İki toplumun, iki devletin ilişkileri gerilmeye başladı. Ve mesele Yunanistan tarafından Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Milletler Cemiyeti iki tarafı da razı edemedi. Yani ne dediyse olmadı ve sonunda MC'ye giden bu konu 1930 yılında iki taraf arasında yapılan Ankara Antlaşması ile çözüldü. Yani nüfus mübadelesi 1930 yılında Ankara Antlaşması ile çözülmüştür. Ankara Antlaşması ile. Bundan sonra zaten hatırlarsanız Milletler Cemiyeti'ne katılmamızda falan Yunanistan'ın desteği olacak. Hatta Venizelos muydu? Mustafa Kemal'i aday gösterecek birçok yerde. 1954 yılına kadar bundan sonra ilişkiler iyi. 1954 dediğimiz ne? Kıbrıs meselesine kadar mesele bu şekilde devam edecek. İyi şekilde devam edecek. Bizim de Milletler Cemiyeti'ne götürülen bir diğer konumuz Bozkurt Lotus meselesi. Bozkurt Lotus meselesi. Şimdi Bozkurt ne, Lotus ne biliyoruz hepimiz. Bozkurt bizim bir vapurumuz, Lotus da bir Fransız vapuru. Bu iki vapur 2 Ağustos 1926 tarihinde Ege Denizi'nde Midilli açıklarına çarpışıyorlar ve bu çarpışma esnasında bizim Bozkurt batıyor. Ve bu Bozkurt'ta, bizim Bozkurt'ta 8 tane gemicimiz şehit oluyor. Lotus gemisi yanına geliyor, işte gemiden kurtulanların bir kısmını kurtarıyor. Hatta bizim kaptan da Lotus gemisi tarafından kurtarılıyor ve Lotus gemisi ardından İstanbul'a geliyor. Ve İstanbul'a geldiklerinde Bozkurt gemisinde şehit olan 8 vatandaşımızın akrabaları Lotus gemisinden şikayetçi oluyorlar. Ve İstanbul'da Türk mahkemeleri Lotus gemisi ve Bozkurt gemisinin kaptanlarına hapis cezası ve Lotus gemisinin kaptanı yanlış hatırlamıyorsam 22 bin lira para cezası veriyor. Ve biz Lotus gemisinin kaptanı ceza verdiğimiz anda kıyamet kopuyor Fransa'da. Vay efendim diyorlar, işte Türkler bizim kaptanımıza nasıl ceza verirler? Ve olay Milletler Cemiyeti'ne, Lahey Adalet Divanı'na gidiyor. Bu olay da MC'ye gidiyor. Ve Milletler Cemiyeti'ne giden bu mevzuda bizi Mahmut İzmir Mebusu, İzmir Milletvekili Mahmut Esat Bey savunuyor. Hatta bilirsiniz Mahmut Esat zaten soyadı kanunuyla beraber Mustafa Kemal tarafından Bozkurt soyadını alacak. Ve Lahey Adalet Divanı'nda 13 oyun 7'sini alarak biz haklı bulunuyoruz. Yani Bozkurt Lotus davasını Lahey Adalet Divanı'nda biz kazandık. Türkler haklı bulundu. Şimdi bu olay esnasında Fransızların beklentisi neydi? Fransızların beklentisi şuydu. Bunlar hala, bu Fransızlar hala kapitülasyon kafası yaşıyorlardı. Kapitülasyon kafası. Hani kapitülasyonlarla beraber bizim Fransızlara vermiş olduğumuz bir sürü ayrıcalık vardı ya. Hatta bu arada şöyle yazayım şuraya. Fransa diyeyim, şöyle şuraya Yunanistan diyeyim. Bunlar da burada gözükmüş olsun. Bu kapitülasyonların hala devam ettiğini zannediyorlar. Bizim egemen bir devlet olduğumuzu unutuyorlar. Biz ne yaptık? Bozkurt Lotus davasında kapitülasyon meselesinin bittiğini hatırlattık gençlere ve bizim egemen olduğumuzu hatırlattık bir kere daha. Ve hatta 2018 kırmızıyla mı yazsak? 2018 KPSS'de buradan soru geldi arkadaşlar. 2018 KPSS. 2018 KPSS derken tabi lisansı kastediyorum. 2018 KPSS'de Bozkurt Lotus olayını anlattı. Hangi olayla ilişkilidir dedi. Şıklar arasında kapitülasyonu bulanlar ne yaptılar? Soruyu cevapladılar. Bunun yanında 2014 ön lisansta da buradan bir soru geldi. 2014 ön lisans. 2014 ön lisansta gelen soru da şuydu. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde ne diyelim Lahey Adalet Divanı'nda Türkiye'nin lehine çözülen konulardan bir tanesidir diye geldi. Lahey veya Milletler Cemiyeti'nde Türkiye'nin lehine çözülenlerden Bozkurt Lotus'tur o. Yanlış hatırlamıyorsam A şıkkında da Musul sorunu vardı. Musul sorunu zaten bizim lehimize çözülmedi ki. Onun haricinde de böyle işte farklı farklı işte Vagonli falan filan benzeri şeyler vardı. Şimdi hemen Bozkurt Lotus olayından sonra MC'ye giden konulardan bir tanesi de Boğazlar sorunu. Boğazlar sorunu. Şimdi Boğazlar sorunu ile ilgili hemen şunu söyleyeyim. Şimdi hemen ilk vakit bulduğum anda şu köşede Boğazlar sorunu ile ilgili çekmiş olduğum bir video var. KPSS için çekmiş olduğum bir video var.
Kendi adıma söyleyeyim. Ayrıntılı KPSS'ye yönelik faydalı bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden ben şimdi Boğazlar sorununa çok ayrıntıya girmeyeceğim. Sen şu arkadaşım belki de kapanmıştır artık orası. Oradaki bir linke tıklarsın, Boğazlar sorununa bir bakarsın. Ama şöyle birkaç ayrıntı söyleyecek olursak. Şimdi şunları hatırlıyorsundur mutlaka. KPSS hazırlığı yapıyorsak. 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması. 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması ile Ruslar ilk defa Boğazlardan geçmişti. Değil mi arkadaşım? 1798 yılında ilk defa Rusların diyelim, cümle olmayacak. Rusların savaş gemileri Boğazlardan geçmişti. Küçük Kaynarca'da ticaret gemileriydi. Ticaret gemileri. 1798'de Rusların savaş gemileri geçmişti. Hatırlıyor musun? Fransızlar Mısır'ı işgal etmeye kalkmışlardı da Ruslardan yardım istemiştik. Boğazlardan geçmişlerdi. Bunun yanında Boğazlar sorununun asıl çıktığı yer 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması. Boğazlar sorunu ilk defa burada patladı. İlk patlama, Boğazlar sorunu ilk başladığı yer burası. Yine yazamadım her zaman olduğu gibi. Şimdi Hünkar İskelesi Antlaşması'ndan sonra 1841 yılında bir Londra Boğazlar Sözleşmesi var. Orada Boğazlarla ilgili meseleler var. Birinci Dünya Savaşı esnasında Osmanlı'nın Boğazlarla ilgili aldığı kararlar var. Bunun yanında Mondros'ta Boğazlarla ilgili kararlar var. Misak-ı Milli'de Boğazlarla ilgili kararlar var. Var oğlu var. Yani mesele Lozan'a kadar gidiyor. Dolayısıyla arkadaşım o yukarıda göstermiş olduğum videoya bakarsan ben bunların hepsini anlattım. Şimdi burada boğmayayım seni. Şimdi 1930'lu yılların ortalarına gelindiğinde Boğazlar sorunu bir kere daha ortaya çıktı. Çünkü Hitler'in ve Mussolini'nin müthiş bir şekilde ne diyelim ona, revizyonist politikaları vardı. Revizyonist, yani kendilerine Birinci Dünya Savaşı'na dayatılan şeyleri ortadan kaldırmaya çalışıyorlardı. Ve bu durum dünyayı tedirgin ediyordu. Sadece bizi bırak, dünyayı. İşte bu noktada Mustafa Kemal mahirane bir politikayla bunları ortaya sunarak dedi ki ya dedi bizim bu Boğazlar Komisyonu falan filan bunlarla bizi uğraştırmayın dedi. Ve mesele Milletler Cemiyeti'ne gitti. Sonrasında Montreux Sözleşmesi imzalandı. Montreux Sözleşmesi. Sözleşmesi. 1936 tarihinde. Böylece biz Boğazlar üzerinde tam anlamıyla egemen olduk. Geldim bir diğer sorun, Hatay sorunu. Hemen şöyle şuraya yazdım. Hatay sorunu. Burada inşallah kalemin gıcırtısı rahatsız etmiyordur. Şimdi Hatay sorunu yerine sancak sorunu desem olur mu? Olur. Olur. Genelde öyle derler zaten. Sancak sorunu olarak da karşımıza çıkar. Sancak sorunu diyebiliriz. Mustafa Kemal ne diyordu? Şahsi meselem diyordu burasıyla ilgili. Başka ne diyordu? 40 asırlık yurt, Türk yurdu diyordu Hatay için. 40 asırlık Türk yurdu. Peki biz Hatay'ı ne zaman kaybetmiştik ki Misak-ı Milli sınırları içerisinde olan yerlerden bir tanesiydi. 1921 yılında Ankara Antlaşması ile kaybetmiştik. 1921 yılında kime vermiştik? Fransa'ya. Peki Ankara Antlaşması hangi savaştan sonra yapılmıştı? Hemen arkadaşım imdadına yetişiyorum. Bak o takip et bak. Hemen orada Batı Cephesi savaşlarını kodlamalarla anlattığım bir video var.
Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Valla ben yaparken çok beğendim videoyu. Ben çok keyif aldım. İnşallah sen de keyif alırsın. Her yer kodlama. Eğer kodlamaları seviyorsan çok güzel. Oradan bir bakarsın. 1921 Ankara Antlaşması'nda biz Hatay'ı, Sancağı Fransızlara bıraktık. Suriye'nin bir parçası olarak görüldü. Ama biz oraya özel maddeler koydurduk. Dedik ki İskenderun sancağında bulunan Türkler kendi dillerini konuşacak gibisinden özel bir takım maddeler, yani özel bir statü kavuşturmuştuk oraya. Ama 1930'lu yılların ortalarında yine Fransa'nın özellikle bu Almanya ve İtalya karşısındaki tedirginlikleri dolayısıyla 1936 yılında Fransa Suriye'yi bağımsız yaptı. Bağımsız. 1936 yılında Suriye bağımsız oldu. Ve Mustafa Kemal Fransa'ya bir ultimatom diyelim biz ona, bir ultimatom vererek aynı şeyin İskenderun içinde geçerli olmasını istedi. Yani orayı da bağımsız yapın dedi. Olmayınca bu sefer mesele yine Milletler Cemiyeti'ne gitti. Ve Milletler Cemiyeti olayın araştırılması için bölgeye bir raportör gönderdi ve bu raportör Santler raporunu hazırladı. Santler raporu. Milli mücadele demeyelim. Ne diyelim? Cumhuriyet döneminde hazırlanmış raporlardan bir tanesidir ki birçoğunuz hazırlanırken biliyorsunuzdur. Hrisantos raporu var. Ne diyelim? General Harbord raporu var. İşte Santler raporu var. Hemen bu arada şeyi de söyleyeyim. Açıklama kısmına ben bu milli mücadele dönemi raporlarıyla ilgili bir link bırakayım arkadaşım. Tarihportalı.net'ten sen oraya da bir bak. Oraya da bak, lazım olur. Santler raporu bizim lehimizde olan raporlardan bir tanesi. Santler raporu ve ne oldu? Bu rapor neticesinde Suriye diyorum. Sancağın bağımsız olmasına karar verildi. Sancak bağımsız oldu. Bağımsız oldu. Peki sancağın bağımsız olması yönünde seçimler yapılırken Türk ordusu tedbir güvenliği sağlamak amacıyla sancağa girmişti. Ben yorum yoluyla cevap vereceğim bir soru olsun diye hemen sorayım. Ordunun başında sancağa giren Türk komutanın adı neydi acaba? Özellikle Antakyalı arkadaşlarım, onlar yazarlarsa tabii canım ülkemin kalan 80'indeki arkadaşlarım da yazabilir. Cevap bekliyorum. Ve ne oldu? Bağımsız Hatay Cumhuriyeti kuruldu. Bağımsız Hatay Cumhuriyeti'nin ilk devlet başkanı kimdi? Tayfur Sökmen miydi? Peki ilk başbakanı kimdi? Onu da size bıraktım. Ve 1939 yılında Hatay anavatana katıldı. Maalesef paşam o günleri göremedi. Ama o yolda çok ciddi çaba sarf etti. Peki arkadaşlar şimdi Milletler Cemiyeti'ne götürülen konuları bitirdik. Eminim ben hocam ayrıntı istemiyorum deyip videoyu ileri saran arkadaşlar kodlama nerede diyorlar. Hemen şöyle arka sayfayı açtım, kodlama geldi. Milletler Cemiyeti'ne götürülen konularda diyeceğiz ki arkadaşım bu sancak benim, bu sancak benim. Hatta şöyle diyebilirsin, bu Musul benim, bu nüfus benim, Bozkurt benim. Çok güzel oldu ya, Bozkurt benim. Boğazlar benim, sancak benim. Bu sancak benim kardeşim, bu sancak benim. Bak bu sancak benim de. Bu arada Kodlama bana ait ha. Bak şöyle şuraya Job right. Saatlerce düşündüm. <laughs> Diyebilirsin ki hocam hiçbir işe yaramamış. Olsun arkadaşım, ben saatlerce düşündüm. Bu bana ait. C mi koyuyorduk? Hatta şöyle şu tarafa R koyayım bir tane. Herhangi bir yerde görürsen haberin olsun. Bu kodlama benim. Ben imal ettim. <laughs> Bu kodlama benim kardeşim. Bu kodlama benim. Bu sancak benim. Peki hemen baktım. Bu sancak benim kodlama. Sancaktan kastımız ne? Hatay sorunu. Elde var bir. Peki ilk B'den kastımız ne? Boğazlar. Boğazlar sorunu. Boğazlar sorunu. Peki ikinci B'den kastımız ne? Bozkurt Lotus olayı. Bozkurt Lotus olayı. N harfi, N harfinden kastımız ne? Nüfus mübadelesi. Nüfus mübadelesi. Mübadelesi. Etabli desem olur mu? Olur. Evet. Peki M harfine Musul sorunu. Musul sorunu. Bunların 5'i de gitmişti. Bir daha hatırlayalım. Şöyle şeyi de yapalım. Son düzlükte kağıdı biraz düzeltmeye çalıştım. Aleyhimize çözüldü. Hiç çözülemedi. Lehimize çözüldü. Lehimize çözüldü. Lehimize çözüldü. Evet sevgili gençler. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın.